Şimdi tenasüp tabii uygunluk demek, nispet, oran diyorlar hani böyle. E, estetikte de çok önemli, sanat terimi aynı zamanda. Yani e, oranlı olma, nispetli olma. Tabii oran, nispet ne demek? Uyum. Yani bedende veya bir metinde, yani herhangi bir varlıkta, e, evrende neyse, yani mesela seste olabilir, bir musiki parçasında, ya hemen her şeyde, yani bir sanat eserindeki uyumun e, uyumlu bir şekilde yapılmış olması, yani ahengin ortaya çıkması. Bunun da ne yapılması lazım? İnsanların hoşuna gitmesi lazım. Estetik bir zevk vermesi lazım. İnsanlar ondan bir zevk alması lazım. Kur'an'da tabii Üstad bunu aslında Risale-i Nur'un çok farklı yerlerinde veriyor. Yani bütün kainatın aynı maksada, hedefe doğru işte el ele, bel bele, ondan sonra omuz omuza beraber gittiğini, muazzam bir ahenk olduğunu anlatıyor. Tabii bu e, uyum da ne yapıyor? Hangi şeyse, sanat eseri ise diyelim bir metin, yani edebi bir metin ne yapacak? Kelimeleri, cümleleri, harfleri, ne bileyim ondan sonra varsa deyimleri, içindeki geçen yani unsurların birbirine cevap vermesi lazım. Tecavüp diyorlar buna mesela. Birbirine ne yapması lazım? Teanuk, yani bunları üstad kullanıyor. Eski şeylerde de var bunlar. Birbiriyle sar, sarılması lazım. İşte omuz omuza vermesi lazım. Tabiri caizse e, birbirinin yani o sorularına cevap verip karşılıklı yardımlaşması lazım. Yani hep birlikte bir ahenk oluyor. Yani bir unsurla e, şimdi mesela çok güzel bir beden, efendim uzun bir burun, değil mi? Yani şimdi bunda bir ahenk düşünebilir miyiz? Yani e, bir güzellik olur mu? E, aynı şekilde yani eserde de çok güzel, efendim bir bakıyorsunuz e, nedir? O metne uygun olmayan kelimeler var. O metne uygun olmayan kelime ne yapıyor? Edebi değerini bozuyor bu defa. Ha, buraya diyorsunuz ki burada bir şey var. Ahenksiz, ahenksizlik. Ondan sonra tırmalıyor. Kulağı tırmalıyor, tırmalıyor diyorsunuz. Bakın mesela yani ses bakımından ahenksizlik olabilir. Veya mana bakımından ya bu bağlam diyorlar ya, hani böyle e, önü arkası siyakı sibakı kelamın önündeki arkadakiyle ne, ne var? Bir bağlantısızlığı var. O zaman ne olması lazım? Mutlaka bir ahenk içerisinde olması lazım. <coughs> Tabii sonuç itibariyle E, Üstad Bediüzzaman Hazretleri hem e, kainatta hem kainatın bir nevi e, tercüme-i ezeliyesi olan ondan sonra Kur'an'da bu ahengin muazzam bir şekilde devam ettiğini ortaya koyuyor. Bütün eserlerinde onu ortaya koyuyor. E, ses hani ne diyor? Başka yerlerde biliyoruz. E, gözlü tabakası diyor, görünce bakınca yani bu işte efendim bütün işte şeylerin üzerindedir der. Yani bu güzel. Yani kainata bakan hakikaten yani o ahengi, o şeyi gören ne muazzam, ne güzel şeyler işte diye barekallah efendim, fetebarekallah, maşallah diyerek ne yapar? Tahsin eder, tebrik eder, yaratıcısını bir yerde alkışlar yani ne kadar güzel yaratılmış manası. Aynı şekilde yani bir metni okuyan da güzelse, yani Kur'an'ı okuyan aynı şekilde mana diyelim bir e, manaya e, arif, hakikaten mananın derinliklerine vakıf bir insan ne yapar? O Kur'an'daki manaları anladıkça yani onu ayrı bir e, hoşuna gider, e, takdir eder, tebrik eder, ne bileyim ondan sonra e, o şeyini paylaşır. E, sesle ilgili yani ahenkte öyle. Yani uyum, ahenk derken şimdi mesela Kur'an hakikaten kulaklı tabakası diyor ya Üstad ona. E, şimdi kulaklı tabakası, şimdi Kur'an'ın o muazzam işte seslerle okunması, ahenkle okunması mesela e, ne kadar hoşumuza gidiyor. E, şırıl şırıl sanki zaman zaman ama şırıl şırıl oluyor, zaman zaman da belki gök gürlemesi gibi oluyor. Yani kafirlere karşı, müminlere karşı tabii e, durumu bazen insan e, yani anın zamanın değişmesine göre de belki kelam değişebiliyor yani. Tabii bunu Üstad muhatapla kelamın tabii uyumlu olması tek başına bir şey değil. E, kelamın uyumlu olması hem söyleyen açısından hem de söylenilen muhatap açısından da önemli. E, bu durumda da dolayısıyla ne yapılması lazım? Muktezai hale mutabık olması lazım kelam. E, Kur'an haliyle biraz önce Halil hocamız çok güzel şey yaptı. Mekki ayetleri, medeni ayetleri ona göre yani ne yapılmış? Kafirlere karşı ayrı bir ondan sonra tabiri caizse boyuttan sesleniyor. O kahredici, muazzam ondan sonra şeyiyle e, susturucu, müskit e, efendim cevaplarıyla e, onları haptediyor, bağlıyor tabiri caizse, konuşacak hal mecal bırakmıyor. E, münafıklara ayrı ondan sonra şey yapıyor. E, müminlerin imanlarını tezgid ediyor, tezahür artırıyor işte efendim. Yani hepsinin ayrı bir e, Şimdi kelamın demek ki e, söylenmesi muhatap açısından da önemli. Hani Üstad bunu başka eserlerin başka yerlerinde diyor ki işte çobanın e, hoşuna ne gider? İşte bir e, efendim çobana padişah e, ne verse daha iyi olur? Bir işte abakebe verse, işte efendim bir köpek işte ondan sonra köpeğine işte efendim yiyecek verse veya ona göre neyse herkesin anladığı dilden, anlayacağı şeyden, yani hani ata e, ot atmak ama e, efendim ite veya aslana da et atmak. Yani uyum e, bu da, bu da yani dolayısıyla karşıdakinin maksadı, karşıdakinin beklentisi, isteği doğrultusunda kelamı sevk etmek, sevki kelam etmek. Dolayısıyla Kur'an da muhataplarını ne, ne yapıyor? Ona göre yani her e, isteyen istediğini bulabiliyor bu manada yani. Orada e, okudukça, efendim dinledikçe işte gözlü tabakası, kulaklı tabakası dediğimiz gibi manaya arif olan işte e, alim, ulema tabakası hepsi bunu başka yerlerde Üstad yine e, şey yapıyor. Hani risalelerde bunu çok güzel. Aslında bütün kainatın ve kainatın bir nevi işte tercüme-i ezeliyesi işte efendim olan Kur'an'ın e, efendim anlatılmasını çok güzel bir şekilde veriyor. E, işte edebiyatçı bu ayetten şunu anlar, işte efendim coğrafyacı bunu anlar gibi ondan sonra çok güzel örnekleriyle yani herkes o şeyden e, biz işte dağları direkt yapmadık mı gibi herhalde ayetin meali aklımda öyle kalmış. Yani ondan herkesin bir başka türlü başka manalar fehmedebileceğini, anlayabileceğini ifade ediyorlar. Evet, e, yani tenasüp bu manada çok önemli dedik. Yani hemen her şeyde bu. Sanat eserinde, varlıkta, kelamda ama öncelikle, özellikle tabii bizim işimiz burada e, efendim kelamda. Kur'an'ın e, bütün bakın yani altı yüz sayfada işte altı bin altı yüz küsur ayette yani öyle bir maksadı var ki hepsi sanki tek şeyden çıktığını, hiçbir kendi arasında bir çekişme, ne bileyim ondan sonra e, çatışma yeni tabiriyle e, efendim bir müzaheme bir şey yok yani böyle. Çünkü e, sanat eserinde uyum çok önemli yani. Başka türlü ne olur? O ahenk bozulur. Hani derler ya, söz söylemesini bilmeyen ne yapar? Bir dam der, bir güm der. Hani dam başında saksağan işte vur beline kazmayı diye bir şey vardır. Hani böyle Türkçe'de. E, şimdi söz söylemesini bilmeyen ne yapar? E, karşı işte alimlerin, ariflerin yanında sözünü dilini tutmaz. E, bizim gibi işte efendim ortada hadi bakayım bir şey konuşur. Hadi, yani rezil olur bir anlamda. Halbuki yani yerli yerinde kelam kelamı sevk etmek, konuşmak çok önemli. Kur'an da dolayısıyla e, bize bu dersi veriyor. E, Bütün demek ki Halık-ı kainat, bütün kainattaki o ahengi, o tenasübü, o uyumu, mütecanis, ondan sonra insicamı tabiri caizse e, tecavübü, teanuku, e, Kur'an'da da yani sağlam bir şekilde e, ahenkli birbirine işte kelimeleri, cümleleri birbirini destekliyor. En ufak bir uyumsuzluk, en ufak bir ahenksizlik yok. Onun için mesela Müslüman olanların bazı şeylerine baktığımızda e, diyor ki mesela ben diyor işte diğer kitapları da araştırdım. E, tabii tahrif olan yani kitaplarda maalesef ne yapılıyor? Peygamberlere uymayan şeyler anlatılıyor. Ya peygamberin saygınlığını, büyüklüğünü, Allah yanındaki ismetini, yani davasını e, şeye düşürecek yani şeyler olur mu şimdi? Veya nedir? Uyumsuzluk, kelam arası, kelamın içinde birbiriyle ilişkisi olmayan şeyler yer almış. Dolayısıyla tahrif edildiğini oradan da çıkarabiliyorlar. Kur'an'da bu manada, buyur hocam.
Kenan Hocam, Kenan Hocam toparlayabilir miyiz son?
Evet yani e, şimdi demek ki Risale-i Nur'da da bu manada tabii muhakematın yazılışı, muhakemat tabii bir nevi duruşma gibi. Yani aslında tarihle, edebiyatla, tabii inançlarla tabiri caizse bir yüzleşme, yanlışların düzeltilmesi, e, efendim hataların demek ki tasih edilmesi ve doğruların tasdik edilmesi. Şimdi biz yeni bir medeniyetle karşı karşıya gelmişiz. Efendim yeni tabii bilimlerin gelişmesiyle e, sanki İslamiyet bunlara mugayirdir, işte bunlarla çelişiyor, çatışıyor gibi bu şeyler işte ortaya çıkmış. Maalesef aydınlarımız da bunun e, içinde e, yer almışlar. E, işte iş bu rivayet yeni çıktı diye hani e, şeyleri biliyorsunuz. Bu yüzden Üstad Muhakemaat'ta hepsini ayetler şeyinde e, İslamiyet'e gelen şeyleri o tabiri caizse saykal vuruyor. E, o tozunu toprağını tabiri caizse e, veya çürümüş dallarını işte e, efendim yanlış inançları, boş hurafeleri, hurafelerin İslamiyet'e yani zarar verdiğini açıklıyor ve İslamiyet'in özünü bu manada Kur'an'ın ondan sonra maksadını e, kelime bazında, kelam, işte hatta biraz önce Halil Hocam'ın yaptığı gibi e, harf olarak bile ondan sonra e, tek tek tabiri caizse ispat ediyor ve bakın bizim de edebiyat şu anda mesela dil ve edebiyat olarak maalesef bir çıkmaz içerisindeyiz. Risale-i Nur bu manada e, bizi tarihimizle bütünleştirip yeniden o şeyi kuruyor yani. E, parçalanan zihnimizi, bölünmüş kimliğimizi yeniden onarıp bir ahenk, bir uyum içerisine getiriyor. Yani bizim dünyadaki amacımızın, gayemizin ne olduğunu haliyle konuşurken de söz arasında bağlantısız, anlamsız şeyler değil, efendim özüne uygun ne gerekiyorsa ahenkli ve uyumlu hem kainatla, emri ilahiyle, hem Kitabullah'la bizim böyle kelam etmemiz gerektiğini bize bir anlamda ders veriyor. Biraz dağınık olduysa kusura bakmayın. Tenasüp aynı zamanda bir edebiyat terimi e, ama sonuçta sözün e, güzelliğini, söz, sözdeki uyumu ifade eden e, genel bir tabii sanat terimi bir taraftan bakınca da sözde veya sanattaki e, nasıl diyeyim e, aynı elden çıkmayı, sanatta birlik noktasını işaret eden, yani e, orada şirketin tabiri caizse araya birileri karışmamış. Hani çatlak ses diye bir şey vardır böyle. Bir çatlak ses çıkmamış. Çünkü en ufak bir uyumsuzluk yok. Şimdi bunu tabii Kur'an açısından, e, kainat açısından, Kur'an'da tabii e, biraz önce Alparslan Bey de şey yaptılar. Kur'an'ın maksatlarını, Üstad ne diyor? İşte tevhid, nübüvvet, işte haşir, adalet gibi bu manada. Şimdi Besmele'ye baktığımızda diyor, Besmele'de işte ne var? Aynı zamanda kul, de ki Bismillah, yani ne yapıyor? Bir de diyen, tabiri caizse emreden bir Allah, yani tevhid. O, öbür taraftan karşıdaki e, ne diyor? Efendim de deyince yani tebliğ etmesini bir mübelliğ, dolayısıyla peygamber, nübüvvet efendim e, makamını da işaret etmiş oluyor. Öbür taraftan Rahman ve Rahim gibi işte efendim hem dünyada hem ahirette, yani adalet, haşir ve adalet e, şeyini bile, yani bir küçücük işte kelamda bile, hatta efendim yeri geliyor B'de hani Hazreti Ali Efendimizin şeyleri de bir nokta gibi bazen tohum fikirlerde olduğu gibi çok şey anlatabiliyor. Yani bu tabii uyumun, e, tenasübün, e, işte biraz önce hocamın dediği parçadan bütünü görme bir anlamda. Ya bütünün parçayla uyumu, azaların efendim bedenle, bedenin ruhla uyumu, sözün işte efendim parçalarıyla, kelimeleriyle veya şiirse mısralarıyla, kafiyesiyle, efendim vezniyle uyumu, öbür taraftan mananın tabii tenasüp aslında edebi sanat derken işte ne yapıyor mesela? Anlamla ilişkili, anlam bakımından birbiriyle uyumlu kelimeler ne yapar? Orada bir sanat oluşturur. En azından iki olması lazım bu. E, efendim bu üç dört tane ise bir beyitte mesela e, ne yapılır? Zengin bir tenasüp var denir. E, şimdi dolayısıyla mananın demek ki e, şeyine uygun, sevkine uygun olarak sözün de e, ne yapılması lazım? Anlam bakımından birbiriyle ilişkili. Çünkü edebiyatta denir ki mesela beyit, işte beyit ne demektir? Efendim e, ev demektir. Dolayısıyla evde ne olur? Zaten akraba oturur. Yani baba, anne, işte efendim en fazla büyük baba, büyük anne, tabii çekirdek aile. Şimdi beyit deyince mısra eskiden çapa, e, bilmem e, çatal kapı derlerdi. Dış çatal kapıdan girilir. Ondan sonra iki mısra bir beyti oluşturur evi. Evin içinde akrabalar oturur falan derken, yani akrabalar, yani e, anlam bakımından birbiriyle uyumlu kelimeler akraba kelimelerdir. Yani kelimelerin birbiriyle uyumlu olması çok önemli. Yani anlam bakımından birbirine yakın anlamlı olması mutlaka gerekiyor. Dolayısıyla e, Kur'an'da efendim e, Kur'an'ın günümüzde bir nevi işte tefsiri olan, tebliğ, talimi olan bir anlamda e, Risale-i Nur'da da hakikaten kelimelerin seçimi, tenasübü, ondan sonra o nispette çok e, uyumlu bir şekilde bizi ne yapıyor? Okuduğumuz zaman hem onun söyleyişinden etkileniyoruz, o sözün ahenginden, ses olarak da yani e, uyumundan, hem de mana bakımından arkasındaki o mantık, derin mantık ilişkisinden yani e, şimdi burada hocam biraz önce onları da ifade ettiler. Ben biraz dağınık konuşuyorum belki ama yani e, sözde uyumsuzluk e, tabii ne yapıyor? Sözü e, zahirini çok süslerseniz içi kopsa bir şeye benzemiyor yani. O zaman e, o tamam görünüşte e, efendim süslü püslü olsa da içi boş oluyor. Anlamsız bir söz olmuş oluyor. Sözün söylenişi yetmiyor. O yüzden e, şairler eskiden ne yapıyor? İşte hani e, kafiyeyi safiyeyi kafiyeye feda etmek diye bir terim vardır malum yani e, efendim. Sözün sadece zahirinin süslenmesi yetmiyor. Mananın öncelikle sağlam olması, e, maksada işaret etmesi, her yönüyle bütün kelimelerin, kelamların, ondan sonra cümlelerin hepsinin aynı maksadı bir anlam birliği içerisinde ifade etmesi, aynı hedefe doğru yürümesi gerekiyor. Bu da işte Kur'an'ın maksadının bir olduğunu, tevhid olduğunu tabiri caizse işte aynı maksatlara hizmet ettiğini, medeniyetimizin de bu anlamda Kur'an'dan beslenen medeniyetimizin de aynı o tevhid şeyini devam ettirdiğini, e, tabii Kur'an'a bağlandığımız nispette, okuduğumuz, çalıştığımız nispette başarılı olduğumuzu ama Kur'an'dan koptuğumuz, uzaklaştığımız nispette de maalesef bunun e, gerilediğini e, biliyoruz yani. Evet.
Evet.
Tabii, Nazım, nesir biraz e, çok konuyu...
Kenan Hocam, Toparlayabilir miyiz Kenan Hocam? Vakit noktasında.
Evet. Şimdi nazımda, nesirde tabii uyum, her şeyde uyum var. Sözde de biz edebiyatta bir nazım diyoruz. Düzenli, e, efendim dizilmiş söz, sözün söz dizimi dediğimiz, ondan sonra onda o mananın e, uygun bir şekilde birbiriyle uyumlu, tenasüplü bir şekilde yerleştirilmesi. Tabii nesirse, nesirde de cümlelerin e, efendim arada ne olur? Yine seci vardır eskiden. Seci aslında şiirdeki kafiye gibi e, arada seslerle de yine birbirine bağlanması, hem anlam bakımından birbiriyle ba- ilişkili olması, yani tamamen bağımsız hani böyle bir söz olmaması, hem de e, ses ve şey olarak da birbiriyle ilişkili bağ, bağ, bağlantılı olmasını gerektiriyor. Kur'an tabii ne nazım ne nesir deniyor. Biz tabii o konularda e, yani Arap edebiyatını, belagatını ondan sonra e, çok bilmiyoruz. Ama üstadımızın, işte hocalarımızın söylediği kadarıyla Kur'an ne nazım ne nesir, garip yani. E, ama hepsinin ötesinde hakikaten e, sesiyle, sözüyle, manasıyla, dizilişiyle, kelimeleriyle, kelamlarıyla e, hepsinde hakikaten muazzam bir e, uyum var, bir ahenk var, bir tenasüp var, birbirine cevap veriyor. Aynı maksada, aynı hedefe doğru beraberce yürüyüp gidiyorlar.